Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Tabi Kurban. Yepyeni bir En'ler videosu ile karşınızdayım. Bugün dünyanın en soğuk köyü Oymyakon köyünü tanıyacağız. Bu köy eksi 72 dereceyi bile görmüş. Rusya topraklarında Kuzey Kutup Dairesi'nin 350 kilometre güneyindeki Oymyakon köyünde 1926 yılında ölçülen eksi 72.2 derece Kuzey Yarımküre'de ölçülen en düşük sıcaklık olma özelliğini taşıyor. Bitkisel tüketim ürününün yetişmediği köyde marketlerin tezgahları balık ve et ürünleriyle dolu. Sıcaklığın eksi 48 dereceye kadar ulaştığı şehirde kas katı kesilmiş balıklar ekmek gibi yan yana dizilerek satılıyor.
Tomtor, Sibirien, Republik Sacha, 26. Dezember, minus 49 Grad.
Güneş ışınlarının dondurucu sis tabakasını delmekte bile zorlandığı köyde bugün yaklaşık 500 kişi yaşıyor. Evlerin içine soğuk nedeniyle su tesisatı döşemek imkansız olduğu için bölgede tuvaletler ev dışına inşa edilmiş.
Let's go to toilet outside at minus 50 degrees. This is very funny.
Bu bölgedeki otomobiller sadece garajlarda çalıştırılabiliyor. Garaj dışına çıkan araçlar durmadan yollarına devam etmek zorunda. Aksi takdirde aracınızı durdurursanız muhtemelen soğuk nedeniyle tekrar çalıştıramayacaksınız. Rusya'nın Kuzey Kutbu'na en yakın köyü Oymyakon adını konumuna oranla sıcak sularından alıyor. Rusça'da donmaya su anlamına gelen bölgeye 1930'lu yıllara kadar geyik sürülerinin su ihtiyaçlarını karşılamak için indiği biliniyor. Ancak Sovyet hükümeti ülkenin kuzeydoğusunda deniz seviyesinden 750 metre yükseklikte bulunan günlerin uzunluğunun kışın 3 saat ile yazın 21 saat arasında değiştiği bu bölgede bir insan yerleşiminin olmasına karar vermiş. Köyde az çeşitlilikle ürün satan tek bir bakkal var ve herkes buradan alışveriş yapmak zorunda. Ancak yine de dengesiz beslenmeye bağlı sağlık sorunları yaşanmıyor. Bilim insanları köylülerin sağlık sorunu yaşamamasını geyik sütündeki besin değerlerinin yüksek olmasına bağlıyor. Bu köyde çocuklar da soğuğa çok alışkın. Okullar hava sıcaklığı eksi 52 derecenin altına indiğinde kapanıyor. Oymyakon sakinlerinin en sevdiği aktivite ise buz tutmuş gölde balık avlamakmış.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videonun sağ alt kısmında bulunan beğen butonuna basabilirsiniz. Eğer görüş veya video öneriniz varsa yorum olarak bırakırsanız çok memnun olurum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, bay bay.